Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Ee, bir süre ara vermek zorunda kalmıştık. Depolu su kuyu açtı açılışlarımıza. Ee, pandemi dolayısıyla bir takım kısıtlamalar vardı. İnşallah yeniden başladı, okullar açı-, açıldı. Ee, hızla kalan kuyularımızı da tamamlayacağız. Allah'ın izniyle e, yüzüncü Yıl Üniversitesi NAKIŞ Öğrencileri Hayratı olarak depolu kuyumuzu açmaya geldik. Burası Dembe bölgesi. Ee, okulumuzun e, mevcudu bin beş yüz civarında. üç kademeli burada öğrenci e, bulunuyor. bin beş yüz kadar öğrencimiz var. Yapmış olduğunuz hayır inşallah bu çocukların sağlıklı bir suya kavuşmalarını sağladı. Ya Rabbim mizanınıza koysun. Ee, temiz su içmek onlar için sağlıklı bir hayat demek, iyi bir eğitim almaya sağlayacak inşallah. Sonrasında dua edecekler. Onların duaları size e, kapanmayacak bir deftere yazılmış olacak inşallah. Allah kabul etsin. Bir de şey yaptı.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. آباء المفتشين الدائرة السادسة وآباء المعلمين والمعلمات السادس السادس وآباء المعلمين والمعلمات، السادة الحضور الجمعية الدولية للمفت... للمساعدة للمساعدات الإنسانية والتعليمية، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Selam ve rahmetullah.
كل شكر.